Ayasofya'nın tam karşısında yer alan, Yerebatan veya diğer adıyla Bazilika Sarnıcı, tarihi yarımadada bulunan yüzlerce sarnıçtan sadece bir tanesi. Bu sarnıçlar şehrin su ihtiyacı için kullanılmış. Geçmişte sarnıçtaki su seviyesi sütun başlıklarına kadar ulaşıyormuş. Dolayısıyla yaklaşık olarak 10 milyon metreküp su sarnıçta muhafaza edilebiliyormuş. Bugün sarnıçta bir yürüyüş yolu bulunuyor ve sarnıcın sonuna kadar ilerleyebiliyorsunuz. Sarnıç yaklaşık 140 metreye 70 metre boyutlarında. Eskiden Romalı mühendisler gerçekten dahiymiş. Bugün yukarıda gördüğünüz tavanlarda kırmızı tuğlalar var. Onların üzerine kömür koymuşlar. Böylelikle yağmur yağdığında yağmur suları da kömürden süzülüp ekstra bir su kaynağı olarak bu sarnıçta biriktirilmiş. Ama sarnıca su 20 kilometre mesafedeki Belgrad ormanlarından getirilmiş. Sarnıç aynı zamanda Sean Connery'nin oynadığı bir James Bond filminde Rusya'dan sevgilerle de kullanıldı. Dan Brown'un Cehennem kitabını okuyanlar sarnıcı gayet iyi hatırlayacaklar. Çünkü sarnıç bu kitapta virüsün bulunduğu yer olarak geçiyor. Sarnıcın en sonunda iki tane Medusa var. Medusa aslında mitolojik bir yaratık ve saçında yılanlar olan kadınlar Medusalar. Buradaki iki tane Medusa'nın hikayesi tam olarak bilinmiyor. Fakat çeşitli tahminler var. Muhtemelen orası sarnıcın en son bitirilen kısmı ve burada kolonlar kısa geldiği için Medusa başlarını kolonlara, sütunlara destek olarak kullanıyorlar. Bazıları da şunu söylüyor. Sarnıcın yapıldığı 532 yılında burası artık bir Hristiyan imparatorluğu olduğu için pagan sembolleri sonsuza kadar ortadan kaldırmak istemişler. O yüzden de devamlı su altında kalacak bu sarnıcın içine saklamışlar.